Merhabalar arkadaşlar, ben Atakan Özdoğan. Bugün sizlerle birlikte şirketimi büyütme sürecini sizlere detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Son zamanlarda biliyorsunuz arkadaşlar, çok fazla olumsuz video çekiyorsun, şöyle olumsuz konuşuyorsun, böyle olumsuz konuşuyorsun diyorsunuz ama ben olabildiğince sizlere gerçekleri ve tecrübelerimi anlatmaya çalışıyorum. Zaten biliyorsunuz herkes Amazon'u pohpohluyor, herkes Amazon hakkında böyle güzel videolar çekiyor. Benim amacım size biraz daha farklı videolar çekmek, biraz daha işin içerisinde gerçekleri sizlere farkına vardırmak. Ama bugün sizlere güzel bir video çekmek istiyorum, olumlu bir video çekmek istiyorum. Hayatımda ilk defa 22 yaşında şirketime tam zamanlı çalışan bir takım arkadaşı aldım. Bunun neden böyle bir karar verdiğimi sizlere anlatmak istiyorum ve öncesinde de hangi Amazon'da hangi iş modelini yapıyorum ve bu takım arkadaşım bana nasıl yardımcı olacak, sizlere nacizane bunları anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, yaklaşık son bir senedir Amazon'da markaların yetkili satıcısı olarak markaların ürünlerini Amazon'da satıyorum. Bununla birlikte de arkadaşlar tabii ki bu çok ciddi bir süreç, oldukça yorucu bir süreç ve ciddi anlamda da beni yoran bir süreç oldu markalarla anlaşma süreci arkadaşlar. Şimdi markalarla anlaşma süreci nasıl işliyor? Sizlere detaylı bir şekilde bunu anlatmak istiyorum. Sonrasında takım arkadaşımın burada bana nasıl tam zamanlı olarak yardımcı olduğunu anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, markalı bir ürünü Amazon'a satmak istiyorsanız bunu diğer videolarımda da her seferinde söylüyorum. Toptancı ile çalışarak değil, markanın birebir kendisiyle çalışarak yetkili satıcı unvanını alarak markaların ürünü satmanız gerektiğini size bunu her videoda söylüyorum, altını çize çize. Hatta Instagram'da storylerde de paylaşıyorum yapmayın diye. Şimdi arkadaşlar, markalı bir ürünle çalışmak için ben size izlediğim adımları anlatmak istiyorum. Birincisi, Amazon'da satabileceğim potansiyel markaları çıkartıyorum. Bu yüzlerce, binlerce, on binlerce marka oluyor. Yani deli gibi marka çıkartıyorum bir ay boyunca. Bakın, bir ay hiçbir şey yapmıyorum. Hatta 1,5-2 aya kadar da çıkabiliyor. 1,5-2 ay boyunca sadece data biriktiriyorum. Mail atabileceğim markaların datasını biriktiriyorum. Sonrasında bu marka datalarını topladıktan sonra arkadaşlar, marka isimlerini bir dosyada topladıktan sonra tek tek gidiyorum, bunları Google'da aratıyorum. Bu markaların kontak bilgilerini buluyorum. Telefon numaralarını ve e-mail adreslerini buluyorum. Sonrasında bir hazır şablon hazırlıyorum. Yani tek bir şablon hazırlıyorum. Herkese aynı mail atıyorum. Ve o belirlediğim o tek dosyada bulunan tüm datayı arkadaşlar tek tek mail gönderiyorum. İşte sizin yetkili satıcınız olmak istiyorum tarzında. Tek tek mail gönderiyorum arkadaşlar. Sonrasında geri dönmeyenleri takip ediyorum. Hangi firma geri dönmüş, hangi firma geri dönmemiş, hangi firma olumlu, hangi firma olumsuz. Bunları takip ediyorum. Sonrasında da olumsuz dönenleri veyahut geri dönmeyenleri de arkadaşlar telefonla arıyorum. Ve sonrasında da anlaşabiliyorsak anlaşıyoruz veya anlaşamıyoruz. Ama aşama aşama bu şekilde oluyor. Şimdi markaların datasını toplamak ayrı bir zaman. 1,5-2 ayımı alıyor.
Mail atmak ayrı bir yorucu arkadaşlar. Yani burada 10-20 tane mail göndermekten bahsetmiyoruz. Yani bakın belki inanmayacaksınız ama 10 binden fazla mail göndermişimdir bu zamana kadar. Bundan dolayı mail atması ayrı bir süreç. Sonra mail at, yani mailime geri dönüş yapmayanları takip et. İşte ayıkla, onları daha sonrasında telefonla tek tek ara. Bu da tamamen apayrı bir süreç. Yani cidden bir markayla anlaşmak istediğiniz zaman apayrı birbirine bağlı olan zincir halkalarından oluşan görevleri tamamlamanız gerekiyor. Şimdi ben bunları zamanında tamamladım ama işimi ölçeklendirebilmek adına, daha fazla markayla anlaşabilmek adına benim bu aşamaları sürekli tekrar tekrar yapmam gerekiyor. Bundan dolayı da burada şöyle bir karar aldım. Ortalama bir maliyet hesabı yaptım. Yanımda tam zamanlı bir tercüman çalışırsa eğer, tam zamanlı bana destek olursa bana yıllık maliyetini hesapladım. Tercümanın bendeki görevi şu olacak arkadaşlar. Benim mail attığım markalara olumsuz dönen veya geri dönmeyenleri aramakla yükümlü olacak. Bu aramadan bir tane marka bağlarsa bile, örnek veriyorum bir tane marka bağlasa bile arkadaşlar en kötü bana yılda 10.000 dolar para kazandıracak. Bunun yani örnek veriyorum, tamamen sayılara takılmayın. Yani bir marka senede sadece bir markayı telefonda bağlasa bile, olumsuzu olumluya çevirse bile benim için o ekip arkadaşıma verdiğim bir yıllık masrafları karşılıyor. Yani bu aslında benim için bir maliyet değil, güzel bir başarı, güzel bir performans sergilediği zaman benim için tam aksi daha fazla kazanca dönüşecektir. Bundan dolayı hem benim yüküm daha az azalacak, hem daha fazla işime fokuslanabileceğim, iş paylaşımı yapmış olacağım. Hem de sonuçta bir tercüman kadar çok da iyi İngilizce konuşamıyorum. Yani bir tercümanın İngilizcesi biliyorsunuz adamın tüm hayatı İngilizce konuşmak olduğu için hem de benim şirketimi çok daha iyi temsil edecektir. Şu anda mailleri yine ben atıyorum ama arama kısmını en azından şu anda tercüman arkadaşımıza paslamış oldum. Dediğim gibi yılda sadece bir tane markayı bile olumsuzdan olumluya çevirse bile bu benim için yaptığım masraflara değen bir masraf olacaktır. Bir sonraki planım da arkadaşlar ekip arkadaş sayımı 2'ye çıkartmak. 2'ye çıkarttıktan sonra yani yeni alacağım arkadaşın da arkadaşlar sadece mail atmak olacak. Yani aslında tam otomasyon kurmaya çalışıyorum. Yani bir kişi sürekli mail atacak, bir kişi de sürekli arayacak. Hatta bunu aslında tam anlamıyla 3'e çıkartmak gerekiyor çalışan sayısını. Bir kişi tamamen Amazon'da markaların datasını çıkartacak. Bir kişi tamamen mail atacak, data çıkacak. Datayı mail atan kişiye verecek. Mail atan kişi bunların mailini bulacak ve mail atacak.
Daha sonrasında top tercümana geçecek. Geri dönmeyenlere veya olumsuz dönenleri de tercüman arayacak. En sonunda arkadaşlar, örnek veriyorum, 10.000 tane markadan 10 tane 20 tane çalışabileceğimiz marka çıkacak. Bu şekilde tam otomasyon kurmaya çalışıyorum şu anda. Benim tüm amacım, tüm fokusum işimi, şirketimi daha fazla büyütebilmek. Bunu yani belki siz de biliyorsunuzdur veya anlamışsınızdır. Benim hiçbir zaman arkadaşlar, bu YouTube kanalında da öyle. Hiçbir zaman amacım ana gelirimi eğitim çıkartmak, eğitimden kazanmak, size hizmet vererek kazanmak değil. Tamamen benim tüm fokusum Amazon'daki satışlarımı daha fazla arttırabilmek, Amazon'daki konumumu daha iyi yere getirebilmek. Biliyorsunuz ki şu an randevu hizmeti veriyorum ve Amazon'da bir videolu eğitim çıkarttım. Ama buradaki benim amacım arkadaşlar tamamen bana ek sermaye sağlaması için yapıyorum bunları. Açık konuşmak gerekirse Amazon'da birçok bu hizmet sektöründe olan insanların amacı, gayesi arkadaşlar ana gelirleri çıkardıkları hizmetlerden, çıkardıkları eğitimlerden oluşuyor. Hiç kimse, yani hiç kimse demeyeyim de birçok insan arkadaşlar eğitimden, ana geliri eğitimden vesaire, işte yazılım çıkartıyorlar vesaire, ana gelirlerini buralardan sağlıyorlar. Bu benim düşüncem, birçoğu bana göre böyle. Birçok insan satış yaparak değil, eğitim satarak para kazanıyor. Fakat ben kendime bir söz verdim. Benim tüm fokusum arkadaşlar şirketimi, Amazon'daki satış yapan şirketimi büyütmek olacak. Hiçbir zaman o tarafa geçmek istemiyorum. Hatta hatta bundan dolayı çıkartacağım videolu eğitimde arkadaşlar 100 kişi ulaştıktan sonra eğitimi komple kapatacağım. Yani bir daha hiçbir şekilde bir daha açmayacağım. Dediğim gibi benim amacım arkadaşlar şirketimi büyütmek, Amazon'a daha iyi yerlere gelebilmek ve gelirimi her zaman Amazon'dan sağlamak benim amacım. YouTube tamamen sizlere bilgi paylaşımı yaptım. Benim de network kazandım. Bir platformdur. Daha fazlası değildir benim için. Bunu zaten sizin de anladığınızı düşünüyorum. İlk defa da hayatımda şirketime bir kişi aldım. Benim için gerçekten oldukça farklı bir tecrübe. Daha önce hani 17-18 yaşında ben bu işlere başladım. Hiç buralara gelebileceğini düşünmüyordum. Umarım siz çok daha iyi yerlere gelirsiniz. Çok daha büyük işler yaparsınız. Tek temennim bu. Sadece neden böyle bir takım arkadaşına ihtiyaç duyduğumu sizlere anlatmak istedim. Bu mutluluğumu sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü biliyorsunuz ki yani bir insanı tam zamanlı olarak yanınıza çalıştırmak mesela, bunlar bence çok farklı duygular. Umarım dediğim gibi sizler de çok daha iyi yerlere gelirsiniz. Bu serüvenin devamında da sizlere bilgilendirme yapacağım eğer isterseniz, hani süreç nasıl ilerliyor, Uyumlu gidiyor muyuz, gitmiyor muyuz? Markaları anlaşabiliyor muyuz? Daha fazla markalar anlaşabiliyor muyuz? Bunları da isterseniz sizlerle paylaşabilirim arkadaşlar. Umarım bir sonraki videomda da yine işlerimi büyüttüğüme dair sizlere video çekmiş olurum diyorum. Size sadece bu videoda arkadaşlar mutluluğumu ve neden bir ekip arkadaşına ihtiyaç duyduğumu anlatmak istedim. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.